Davlumbaz söndürme sisteminin haftalık kontrolleri, yangın güvenliği ve sistemin düzgün çalışması açısından hayati bir öneme sahiptir. Haftalık kontrollerin ilk adımı sistemin genel durumu ve fiziksel bileşenlerinin gözle kontrol edilmesidir. Bu süreçte davlumbaz üzerindeki tüm borular, nozullar ve valfler dikkatlice izlenir. Özellikle borularda veya nozullarda herhangi bir deformasyon, çatlak veya sızıntı olup olmadığı kontrol edilir. Nozulların doğru pozisyonda olup olmadığı ve herhangi bir tıkanıklık belirtisi gösterip göstermediği de incelenmelidir. Yağ ve kir birikintileri sistemin etkinliğini olumsuz yönde etkileyebilir. Bu nedenle bu tür birikintiler düzenli olarak temizlenmelidir. Haftalık kontrollerin bir diğer önemli bileşeni ise sistemin basınç seviyelerinin izlenmesidir. Bu manometreler aracılığıyla yapılır ve sistemin belirlenen basınç aralıklarında çalışıp çalışmadığı kontrol edilir. Basınç seviyelerinde bir anormallik varsa bu durum sistemin etkinliğini azaltabilir ve yangın anında doğru şekilde çalışmasını engelleyebilir. Bu nedenle basınç seviyeleri düzenli olarak izlenmeli ve herhangi bir sapma tespit edilirse hemen müdahale edilmelidir. Ayrıca kontrol panelinde bulunan göstergelerin ve alarmların düzgün çalışıp çalışmadığı kontrol edilmelidir. Göstergeler ve alarmlar sistemdeki olası arızaları veya anormallikleri belirtir ve bu nedenle haftalık olarak test edilmesi önemlidir. Sensörlerin ve dedektörlerin işlevselliği ve fonksiyonelliği de haftalık kontrollerin önemli bir parçasıdır. Bu bileşenler yangın durumunu algılamak ve sistemi tetiklemek için kritik öneme sahiptir. Sensörlerin ve dedektörlerin temizliği düzenli olarak yapılmalı ve herhangi bir kir veya engel olup olmadığı kontrol edilmelidir. Bu bileşenlerin doğru çalışıp çalışmadığını kontrol etmek haftalık testin olmazsa olmazdır. Ayrıca dedektörlerin çevresinde herhangi bir engel olmadığından da mutlaka emin olmalısınız. Davlumbaz söndürme sistemi ile ilgili ücretsiz bilgi ve teknik danışmanlık almak için www.yangingüvenliksistemleri.com web sitesi adresimizden 0212 909 86 53 nolu telefon numaramızdan ve videonun altındaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Bir yaşam felsefesi olarak emniyet ve güvenliği düşündüğümüzde amaç hep bir önceki günkü versiyonumuzdan daha ileride olmaktır. Emniyet ve güvenlik kültürü yolculuğun ta kendisidir. Her gün yangın güvenliği ile ilgili bir tuğla daha koymaya devam edeceğiz. Çünkü daha gidecek çok yolumuz var. Unutmayın, tedbir almak veya almamak. İşte bütün mesele bu.